Yemek mi yiyor?
Evet.
Uyandı mı yani artık o?
Evet.
Hmm, afiyet olsun Maşa. Ha, uyanınca öyle kaldırıyor musun arkasını?
Hadi. Evet. Hadi salıncağa gideyim.
Hadi bence önce bir merhaba diyelim.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz Elif'le parktayız. Maşa da var yanımızda değil mi?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Salıncak.
Salıncaklara gidiyoruz. Maşa'yı salıncağa mı bindireceğim? Yoksa önce tahterevalliye mi bindirsek Elif?
Evet.
Bunun ismi ne? Söyle bakayım.
Doktor.
Tahterevalli. Vallahi bravo. Aferin Elif. Ben zor söylüyorum onu. Sen nasıl söyledin?
Çünkü sen söyledin.
Ben söyledim de söylemesi zor işte. Telaffuzu zor. Tebrik ediyorum seni. Hangisine binecek? He?
Bunu.
Ona mı binecek? İstersen ben sallayayım be. Siz anneyle çok yavaş sallıyorsunuz. Bebeklerin hiç hoşuna gitmiyor.
Çok hızlı.
Sen güzel sallayamıyorsun. Ben sallayayım.
Sağdan.
Sallayacağım ya, hadi bakalım görelim. Dur, yavaş üstüme gelmesin canım. Sallay- <laughs> Gördün mü ben sana dedim bak yapamıyorsunuz diye. Yere düştü. Maşa. Dedim Elif'e ben sallayayım diye. Elif dinlemedi beni. Hadi ben sallayayım.
Ha, hadi burada.
O olur mu canım orada hiç?
Ama o zaman düşmeyecek.
Ama o zaman rahat edemez orada.
Olacak.
<laughs> Elif kafası kafası ters geldi Maşa'nın. Hoppa.
Görüyorsun nasıl çok hızlı sayıyor.
Evet gerçekten hızlı sallıyorsun.
Nerede?
Hop yavaş.
Oh. Oh. Tamam.
Nasıl?
Bu çıkartalım. Ah.
Ha, bu, bu olmadan mı binecek?
Evet, çok sıcak.
Çok sıcak. Ha, anladım. E, çok sıcaksa aslında Maşa'nın elbiseleri de çok sıcak. Maşa biraz terleyecek. E, bunu ben mi taşıyacağım Elif?
Evet.
E, normal mi bu sence?
Evet.
Senin oyuncağını niye ben taşıyorum canım? E, koy arabanın altına koy, yer var bak orada.
Hayır.
Alo sana diyorum. Koysana arabanın altına.
Buğa.
İnatçısın inatçı. İyi tamam canım, hadi taşırız, ne olacak? Hoppala. Heh, güneş gelmesin.
Masa düştü. Masa uyuyacak biraz.
E, daha yeni kalktı ya, yeniden mi uyuyacak?
Evet.
O da ne kadar uykucuymuş ya, çok seviyormuş uykuyu.
Çok
He, oh çok güzel oldu ama harbiden. Maşa uyu bakalım hadi. Elif sana şimdi ninni de söyler. Ninni söyle bakalım hadi Elif. Hadi Rusça ninni söyle bakayım.
Баю, баюшки, баю, выхожися на краю.
Evet, bu annenin sana en çok söylediği ninni değil mi?
И ведерко, и тебе волчок, и укусит на краю, и тебя наберет, и тебе гатус придет.
Aferin sana. Çok güzel ya. Aferin sana Elif. Çok hoşuma gitti vallahi, bravo.
Раз, два, и кормышки, я носит ты возжигах. Раз, два, три, четыре, пять, мы волчок. Раз, два, три.
Sen, sen öyle sayıyor musun? Raz dva tri çetire diye. Hop hop hop, o çıkmaz yukarıya. Maşa düşer. Yukarı mı çıkarmak istiyorsun onu?
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sana yardım edeyim mi?
Evet.
He? Tamam, geç karşıya. Tut oradan. He? Hop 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 hop. Hoppa. Yeter artık canım.
Hayır.
Hayır, buradan bak bak bak. Buradan git, oradan Eflatun'un içinden bunu kaydır. Ben de aşağıda tutayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Git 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 git. Yavaş dikkat et ama orası tehlikeli. Bekle beni orada. Bak ben karşıya geçeyim, sen oradan gönder. Ben de tutayım Maşa'yı. Maşa'ya söyle ama Maşa hiç korkmasın. Maşa. Hiç, Maşa hiç korkmana gerek yok. Ben seni tutacağım. Hadi gel. Girmiyor. <laughs> Ha, girmiyor mu? <laughs> Sığmadı mı oraya?
Hayır.
Aa, o zaman Maşa kendisi gelsin. Arabası gelmesin. Maşa'nın kendisini gönder o zaman.
Ee,
Dur dur, atma atma, ben yok ya anam Maşa. Maşa kusura bakma valla. Elif böyle işte düşüncesizlik yaptı. Seni gönderdi hemen. Alo <laughs> Elif, ne yapıyorsun? He? <laughs> Hadi kalk.
ben buradan çıkacağım.
Oradan çıkabilir misin? Çok yüksek gibi orası sanki.
Çok.
Aa, gördüm, ben sana dedim. Çünkü çok dik orası, biliyor musun Elif? Çok dik, çok dik. Hadi bakayım bir daha dene. Geliyor mu?
Evet.
Gel ben seni tutayım elinden. Birazcık, birazcık daha, birazcık daha. Hadi biraz daha. Hadi biraz daha. Bak alttan böyle koşarak gel, ben seni tutacağım elinden.
Tamam.
Tuttuktan sonra ben seni bırakmam bir daha.
Tamam.
Hadi. Geri git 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 git. Koştur gel.
Ay, tüh be, olmadı ya.
Deda.
Az daha olacaktı ama biliyor musun Elif?
Evet.
Hadi. Git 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 git. Çok uzağa gittin ya. Hadi gel. Koştur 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 koştur. Koştur koştur koştur. <laughs> Tüh be. Tüh, olacak gibiydi aynı.
Deda.
Yeter ya. Yorulmadın mı?
Hayır.
Hadi git o zaman, tamam. Git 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 git. Oo! <laughs> Tüh be. Tüh. Dur ben seni alttan iteyim. Hadi son bir defa daha dene, ondan sonra ben seni alttan iteyim, öyle çık. Hadi. Koştu, daha yakındayım bu sefer. Hadi koş. Tut. Ah! Tam tutacaktın ha var ya. Dur ben seni ben seni arkadan böyle iteyim alttan. Sen çık hadi bakayım. Çık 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 çık. <laughs> Olmayacak Elif, bu, bu, tar- bu türlü olmayacak bu iş. Vazgeçelim en iyisi. Normal yoldan çık. Ya bakayım şuradan çıkabiliyor musun sen?
Nerede?
Hadi sarı kaydırağa. Al.
Buradan çıkacağım.
Buradan zor olur be kızım. Çok dik ya, baksana. Yani istiyorsan dene ama çok zor olur gibi geliyor bana. Neredesin sen?
Ben yukarıdayım.
Aa, gördüm. Hadi gel.
Tamam.
Hokus pokus trololala. Orada merdivenlerden çıkamazsın.
Ama o zaman gel.
Ben niye geleyim ya? Anneyi çağıralım dur. Kızım hayır, al, alma alma öyle kucağına alma. Ağır o gene. Yani bakma ağır değil. Hafif de yine de gerek yok. Anneyle beraber tutun. Heh, bak anne yardım ediyor işte. Sakın oradan be- bebek arabasını göndereyim deme aşağıya.
Bu, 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 bu da ev.
Sadece Maşa'yı gönder. Ha, orası onun evi mi?
Evet.
İyi tamam. Da, da bekle, ya bekle <laughs> Elif. Bekleseydin ya. Hayret bir olaysın ya. Al. Atma Maşa'yı bir daha öyle ya. Ben bekleyeyim altta, bana at. Kızım oradan çıkamazsın. Düşersin bak, hiç boşuna uğraşma.
Ev.
Öf, çık merdivenlerden çık hadi. Çık çık çık, yavaş yavaş.
Kapat.
Aha, kapalıymış.
Neden?
Neden? Para, para ödemedin çünkü.
Evet.
Parasını ver öyle çık.
Hayır.
Para ödemeden yok öyle çıkmak.
Hayır.
Parasını öde öyle çık. Yavaş kızım yavaş, düşersin babacığım.
Bu da ev.
Evine tamam, evine geldi oradan.
Masa.
Sen misin Maşa? Keşke Maşa kostümünü de giy- gelseydin Elif. Yavaş yavaş kızım. Önüne bak, önüne bak babacığım, düşersin. Düşersin. Hadi anneyle beraber kayın bakayım hadi.
Bir, iki, üç.
Hop. Anneye de pek yakıştı böyle. Hadi yarışma yapalım.
Nasıl?
Nasıl? Çık anne, kalk senleri oradan. Bak. E, sen buradan çıkacaksın Elif. Bir saniye, bir saniye buraya gel, buraya. buraya. Buradan çıkacaksın. Yukarıya çıkacaksın. Ta yukarıya. Sarının oradan önce Maşa'ya atacaksın. Sonra sen kendin kayacaksın. Ona kadar sayacağım. Ona kadar yaparsan bir tane sana sürpriz.
Bir, iki.
bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oo, kolaymış ya. Tüh. Gitti bizim sürpriz bedavaya. <laughs> Kolay bir sürpriz. Kolay bir kolay söylemişim.
Kazandım. Kazandım.
Tüh. E kazandın artık, on dedik, ne yapalım? İstersen bir daha yapabilirim ama bu sefer yediye kadar sayarım.
Tamam.
Kabul ediyorsan tamam. Tamam.
Tamam.
Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Olmadı. Ya aslında sekiz demedim. Oldu mu ya? Oldu mu? Ya hadi anne de oldu dedi. Tamam, kazandın kazandın tamam.
İki tane.
Tebrik. İki tane var. Harbiden kısa günün kârı oldu sana. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Biraz, biz biraz daha oynamaya devam edelim. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Atma babacığım, atma onu yerlere ya. Lütfen ya. Lütfen. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.
Bir öpücük gönder kocaman.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.